Bu belirtiler başlamadan önce herhangi bir tarama programı veya herhangi bir test bize mide kanseri olma veya öncesinden tespit etme gibi şansımız olabilir mi sizce?
Yani şöyle, eğer ailesinde mide kanseri olduğunu düşündüğümüz hastalar varsa, yani familial bir mide kanseri, genetik bir mide kanseri olduğunu düşündüğümüz hastalar varsa bunlardan bazı genetik testler istiyoruz. Bu genetik testler mide kanserini en azından olup olmayacağını bize gösterebiliyor. Onun dışında mide kanserini erken tanımak açısından az önce söylediğim dispeptik yakınmaları olan herkese aslında bir tarama endoskopisi yaptırmak lazım. Ee, Japonya'da ve Kore'de, hatta Çin'de tarama endoskopileri neredeyse özel yetiştirilmiş hemşireler ve teknisyenler tarafından yapılıyor. Doktorlar bile yapmıyor. Ee, ve e, bu bölgelerde mide kanseri çok erken evrede yakalanıyor. Ama maalesef bizim ülkemizde ve Avrupa'da mide kanserleri taramaları çok iyi yapılmadığı için genelde geç evrelerde mide kanserleri bize başvuruyor.